Rumca kökenli bir sözcük. Kısmen gastronomiden geliyor. Bakalım. Ekmek ve bazı unlu mamullerin pişirilip satıldığı dükkan.
Fırın.
Fırın doğru cevap. Yine beş harfli kısmen özel bir isim. Bakalım. İngiliz sinema üstadı Charlie Chaplin'in lakabı.
Aa, neydi o? Şarlo.
Charlo doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Hece tekrarı olan bir kelime soruyoruz. Gelsin bakalım. Bir sap ve ucunda lastik, sünger, plastik gibi bir malzeme olan cam temizleme aracı.
Paspas. Çek çek.
Çek çek doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Rumca kökenli bir sözcük. Tek kelime bakalım. Kara buğdaygillerden dere kıyılarında, sulak çayırlarda kendiliğinden yetişen ıspanağa benzeyen bir bitki.
Ispanağa benzeyen.
Evet.
Lahana, pazı, sayı.
Hiç benim daha önce duyduğum bir şey değil.
Harf alayım.
Buyursunlar. B.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldım. L.
Labada.
Labada doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir kelime geliyor şimdi. Bakalım nesi yok. Yazık. Anlamı olmayan, önemli bir şeyi anlatmayan, boş.
Manasız.
Manasız doğru cevap. Nazan Hanım yarışmanın ortası şu an. 3500 puanımız var. 2 dakika 42 saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Sadece 2 harf almışız şimdiye kadar. Bundan sonra da böyle ilerlersek ki bayağı sert gidiyorsunuz. <laughs> Öyle ilerleyecekmişiz gibi.
Füzelere denk gelmeden.
<laughs> Yani aslında geldik gibi de bence bir tanesine ama oradan da sağ salim çıktık. Helal olsun valla. Devam ediyorum. 7 harflilerle. Efendim bitki biliminden geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Tohumdan yetiştirilen ve tohumluk olarak kullanılan minyatür soğan.
Minyatür soğan.
Evet. Nokta nokta soğanı denir zaten.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. P.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha aldık. I.
Ne soğanı bu ya? Minyatür soğan. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. C.
Yapıcı soğan, yapıcı soğan, kapıcı soğan, kapıcı soğan ne?
Ne? Yok yok değil. Hayır efendim değil.
Lapacı.
Değil. Alın bir tane daha harf.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim bir tane daha. A.
Arpacık soğanı.
Arpacık doğru cevap.
Arpacık yaktı başımı.
Kulağıma papaz yahni gibi bir şey söyleyebildi.
Ha, onu söyleseydiniz bulur. Yok canım.
Gerçekten. Papaz ya ne demek istediğini bile anlamadım. Yani acıktı ve yemek sipariş etti gibi oldu bu. Galiba içinde arpacık soğan olur demek istedi bizimki. 8 harflilerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor efendim. Bakalım nasıl sormuş bunu bizimkisi. Aşık Shakespeare. Mide bulandırıcı bir his duymak. Tiksinmek.
İğrenmek.
İğrenmek doğru cevap. Yine 8 harfli iki kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım. Dolunay sırasında korkunç bir yaratığa dönüştüğü rivayet edilen efsanevi karakter.
Kurt adam.
Kurt adam doğru cevap.